Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Mınecraft Survival Games oynuyoruz.
Bak.
İsmini bilmediğim hal ve bilmem ne map'teyiz. Yanımda Hakan var.
Amına koyayım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in 8. bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Ahmet var.
Amına koyayım.
Bak ya. Niye tekrarlıyorsun lan beni?
Ee?
Beni niye tekrarlıyorsun?
Haram olduğunu bilseydim tek. Hakan beni takip et çünkü bu map'i bilmiyoruz.
Bak. Ben biliyorum.
Bu arada ben senin adını bilmiyorum gerizekalı.
Gel mal, benim rotam orada. Memo et.
Öldüm ben.
Öldün mü?
Korktum değil mi çakal?
Sen nasılsın oğlum, öyle
Laf vurdu gençler.
<laughs>
Like atın o yüzden.
Bu map'te kasıyor mu? Bana mı öyle geliyor ya?
O ölüyorum. Yok, ananı o chest'i nasıl görmemişim ya? Yo kasmıyor Hakan. Bu arada gençler bu peki Haylaz Pack V3'ü açıklama kısmındaki linkte indirebilirsiniz. O kadar.
Neyse gençler, videomun konusu da şey olacak. Hayran olacak. Ahmet konuşturursa beni.
Oyun dondu.
Teminki elde hiç konuşamadım onun yüzünden. Bir tek o konuştu ya.
Like on. Alo.
Heh.
Sesin gitti zannettim.
Yok be.
Sen action'la mı hala kayıt alıyorsun?
Yok, Fraps aldım ya.
Ben onu araştırdım, o action'ların herkeste oluyormuş o sorun.
Yok, çoğu videoda görüyorum sesler falan gidiyor bende.
O bir chest. Beyaz ölecek gibiyim abi. Sword'um bile yok. Bir chest daha açacağım şimdi.
Benim setim var valla. Bir chest plate'im hariç her şeyim,
O deri setim ben. Deri setim ve tahta sword'um var.
hiçbir şeyim yok sana, biliyor musun?
Yaşayabilirim. Hiçbir şey yok mu? Benim de iki tane de baltam var. Bir chest daha açıyorum. Yayım da çıktı. Tamam, sana da bir chest plate var eğer seni bulursam. Bir chest daha açıyorum. Evet, ondan da biraz daha set çıktı. Neredesin sen şu an?
Ya ortaya gel.
Ortanın nerede? Bir adamla vs atacağım. Ölecek gibiyim ama.
İstiyorsan gel ortaya, beraber dalalım adamı.
Öldürdüm. Orta nereye düşüyordu ya?
Bilmiyorum ki. Sen neredesin?
Neyse geliyorum.
Bana nerede olduğunu söyle, geleyim yanına. Bak kas.
Ya böyle yapraklar var.
Her yerde yaprak var mal.
Nasıl? Hayır hayır, bu yapraklar farklı. Çitlerle böyle şekillemişler. He tamam, geliyorum geliyorum, bekle. Köprünün oradayım. Bir köprü vardı, oradayım. Tamam, hatırladım ortayı. Yalnız benim durumum o kadar iyi değil.
Tamam gel, ben sana bir şeyler atarım.
Bu arada bu eli de Cem Şuran arkadaşımız yaptı, onu da buradan sağ.
AS. Neyse gençler, bırak da ben konuşayım istiyorsan yine Ahmet.
Yok, konuşma.
Demin elde de öyle konuşturmadı Keko.
Olabilir, olabilir yani.
Bu videonun konusu arkadaşlar hayran troll olacak. Hayran trollüne başlayayım gençler en yakın zamanda. Genellikle troll ve adventure map'ler olmasını istiyorum ki parkur map'leri çok dandik kuyturik oluyor.
Ortadayım, ortadayım. O sen misin? O sen misin? Arkana bak.
Ortadaki benim. Ay ödümü kopardım.
Aaaa!
Dur lan vurma, kastı.
Elindeki ne?
Evet yedim.
Gerizekalı sordum diyorum.
Heh.
Ha, o zaman bunların hepsini atabilirim.
Lan ne atıyorsun? Genellikle adventure ve troll map'ler olacak arkadaşlar. Parkur map'ler dediğim gibi çok dandirik kuyturik yapıyorlar ve uğraşılmadan yapılan parkur haritalar oluyor. Tabi uğraşacağınız, dur bir konuşturmuyor mu ya?
Benlik bir şey var mı?
Evet, senlik hiçbir şeyim yok.
Olta var mı?
Yok. Hiçbir şeyim yok. Bir FNS'm var.
Yürü o zaman, hadi gel adamı arayalım.
Tamam. Şöyle parkur map'leri çekerim arkadaşlar. Uğraşılmış bir parkur map'i çekerim. Yani gerçekten emek verilmiş bir parkur map'i çekerim. Bana bunları nereden atabilirsiniz? Skype adresimden olabilir. Mail olabilir. Mail adresime atabilirsiniz.
Taş kılıç buldum.
Ben de burada şeyler buldum.
Yay atayım mı sana?
At. Ödümü kopardın.
Senin de ödün hemen kopuyor bir chest daha.
Dediğim gibi mail adresimden, Skype adresimden, Facebook adresimizden.
Adam ha, sen misin?
Başka nereden atabilirler? Dediğim gibi
Ha, bu da benim yeni cape'im vardı, onu da söyleyeyim.
konu bırak da sözümü kesme.
Mal her şeyi söyledim tamam mıyız?
Aynen. Başka bir şey kalmadı zaten. Atarsanız kesinlikle oynayacağım. Haftada 2 kez gelecek bu hayran taraflar büyük ihtimal. Belki bir kez yaparım onu.
Ay, seri gelecekti sana, map gelecek mi?
Gelir. Aslında 2-3 tane map'im var şu an elimde. 3 tane hatta. O kadar beğenmedim yani. O da var.
Beğenmediysen niye çekiyorsun?
Ya abi beğendiğim map'leri çekeceğim dedim ya zaten. Troll ve ne?
Neredesin sen? Ha tamam, arkamda mısın? Buraya nasıl girer buradan?
Sende lag var ya, biliyorsun değil mi?
Bakayım be. Yo, sende var. Aynen sen.
Hayır. Bende yok oğlum, bende.
Bende de yok lan, bende nasıl lag olur?
Dur. Uf. Full line set çıktı.
Nasıl açtın lan sen?
Uf, full line.
Atacaksın lan ben Fry'ın setini.
O dur. Dur dur atacağım, dur alayım şunu gerizekalı.
Hayır, almana izin vermem, almayacaksın.
<laughs> Tamam oğlum atacağım lan, atacağım, dur Keko.
Almayacaksın.
Ay, mala bak. Ben alamazsam sen de alamazsın. Ben giyerim, sana bir şey atmam.
Ha tamam, at at, bir şey yokmuş.
<laughs> Al.
Adam olacağım böyle, tamam mı?
Yapıl da var. Şöyle.
Olacağım mı lan?
Ne?
Adam olacağım mı böyle?
Ya oğlum çocuk seni sikerler.
Gel buraya gel. Neredesin gel.
Gel gel gel. Bırakın gel.
Gel lan gel. Neredesin lan hakikaten? O adama da bak.
Senin şu an iki türlü de yakarım. Şuraya yakarım, şuraya falan. Tam çok proyum.
Hadi denese, hadi gel lan bir deneyelim gel.
Ya üf, noobsun. Gel hadi.
Gel tamam.
Bak sala. <laughs> Gerizekalı.
<laughs>
Fail oldu. Gel ya.
Arkada adamlar var. İkili team.
Aha.
Lan bir de vurabilsem.
Hadi gel. Gençler bu artık videolar like sınırı koymayı planlıyorum. 40 like geldi mi direkt yeni video gelir.
Mal önündeki chest'i açmıyor, içinde olta vardı.
Görmedim. Farkına varamadım.
Nasıl işte kör. <laughs>
<laughs> Ama ne yapayım, görmedim, farkına varamadım. 6 kişi kaldık ve adam öldürmeden 6 kişi kaldık.
Gel sen öldüreyim gel.
Ya ben seni öldüreyim diyeceğim ama adam yerinde sayılmadığın için.
Flint var mı Flint?
Üf, fena laf koydum. Yok.
Flint var mı?
Yok.
Sen laf koyarsın ama ben senin götüne koyarım.
Tamam sus.
Devam edeyim mi?
Dediğim gibi 40 yorum, ay, 40 like, 10 yorum falan geldi mi yeni video gelir.
Ben şey yaparım böyle, mesela Hakan diyoruz ya, Hakan 5 hece mi? Böyle H A K A N yaparım, 5 yorum benden gelir yani.
İşte bir mal görüyorsunuz videoda. Kürt ya. <laughs> Kekosun, harbiden kekosun ha.
Konuşma lan, seni burada var ya. Bir kaşık oltada boğarım seni burada.
Bir kaşık oltada.
Bir kaşık taş kılıçla da boğabilirim.
Ayranın var mı?
Yok olması mı la? Ananı, ne oluyor lan mouse'a? Hakan şuraya atlayınca ne oluyor?
Bilmem.
Atlayak mı?
Şurada şey var, chest vardır. Bunu kesin almamışlardır. Bırak bırak. Olta.
Filmde alamadım. <laughs> Lan siktim.
Oha, ne vuruyorsun lan, ölüyorum.
Bende lag var abi harbiden ha. Aşağı düşer misin?
Atlarım lan.
Atla lan. Ama eşyalarını al, atla atla. O chest'te benim, o chest'i açarsan yanarsın.
Aa, geri zekalı.
Yanarsın demiştim.
Aa, oğlum şey hiç gözükmüyor biliyor musun? FNS animation'ı. Hiç gözükmüyor neredeyse, o kadar az.
Kastırmaz işte.
Adam aynen kastırmıyor. Adam yok ya.
Ben varım ya oğlum.
Sen adam mısın lan?
Gel gel göstereyim gel. Göstermemi ister misin? Oku sıktım mı topuğuna seni hastanelik yaparım ha, biliyorum beni.
Ha, sen ne yiyorsun?
Yiyorsa mı gel gel.
<laughs> Bir şey var. Tek karelik bir mekanda mı vuruyorsun? O Flint. Bak oğlum vurma, canım az lan, vallahi az.
İkili team.
Nerede?
Burada. Şu an burada ikili team var.
Base.
Gel şuradan çıkak, belki adam buluruz. Girme lan benim girdiğim yerlere bak işte gençler. Ben büyü masası da var.
Burada epic chest vardı ha, biliyor musun?
Oo, bu ne lan? Gel gel. Al al şunu. Al al Hakan. Gerizekalı dur, bir şey vereceğim. Al. Diamond zannedecek şimdi gerizekalı bak.
Yok. Aa chest.
Bende harbiden çok büyük bir lag var. Acayip bir lag var. Böyle lag var.
Tamam bu ne biçim
Niye burayı yapan mimar kör olmadı?
5 kişi kaldık.
Çünkü burayı yapan kişi bir builder. Oo, neredesin lan?
Hadi canım. Ortaya gidiyorum ben.
Bekle bekle, hayır dur dur dur.
O evin girişindeyim.
Taş kılıcım var sana.
Benim taş kılıcım var zaten.
O zaman ayrı setim var.
Kendinin aynısı diyor. Yok lan benim, ben full iron'um zaten.
Gel gel arkamdan bak ne buldum chestlerden. Kaskın var mı?
Var. Hey oğlum ben full iron'um diyorum, sen bana kaskın var mı?
At bana fazladan diyorum.
He yok.
Nasıl yok lan, gel buraya. Ya bir de artık taslamaz mı?
Ha chest var.
Doritos'um var oğlum benim.
Uf. Ya ne yapıyorsun gerizekalı?
Jitter deniyorum üstünde. Ya gerizekalı lan, dur bak öldüreceğim. Ha yürü yürü ortaya. Chestler yenilenecek.
Ana oltam kırılmış. Oltam kırıldı.
Mal işte, noob gibi ortayı şey yaparsan öyle. Sınırlı kullanırsan abi mal görüyorum sanki.
Of adam. Adam gel vallahi adam lan.
Mal görmedik mi? Hatta iki tane iki tane iki tane iki tane.
Uf iki tane daha.
Bak bak. Gel küçük küçük küçük. Gel bile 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 bile. Gel leblebici ya. Gel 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 gel. Gel gel gel. Katniss mı?
Uf.
Katniss. Yes.
Sen mi çektin?
Aynen, puan bana geldi.
Uf ben çektim zannettim ha. Biliyor musun öyle bir şey oldu ki.
Aa, adamın aynı sordu varmış.
Gel gel. Adam bana geliyor Ahmet.
Kaç. Lan çıksana oradan.
Uf öleceğim gerizekalı.
Sana vuracağım diye kılıcımı oynatmadım. Aslında oynattım. Senin ölmen için. Ölüyorum.
Gerizekalı.
Parlaklığı düşürdüm çünkü. Kaç.
Uf ölüyorum lan.
Ben de ölüyorum. Lan 2,5 kalp. Bir kalp.
Ölme. Helal. Güzel yaktın.
Adam o oklası alır beni.
Ama ben onu alacağım. GG.
Aldın mı?
Aldım.
Helal.
Aynı sorunum var.
Bu arada eskisi gibi oynayamıyorum. Onu da ben farkındayım. Çünkü sıktı artık.
Vallahi hiç ben de oynayamıyorum biliyor musun? Bu hacker piçler yüzünden hiçbir şey oynayasım gelmiyor biliyor musun?
Kask. Ha, kaskın var mı bana?
Aa, yok kanki. Aa, var kanki ama kırılmak üzere.
At at sen at yine de at.
Attım.
At dedim sana.
Gençler Ahmet'in
Adam geldi lan adam.
gerisi. Aa yaktım.
Aa öldüm. Kaç Hakan kaç.
Kaç kaç.
Canımı fark etmemişim.
Kaç kaç sen kaç sen kaç.
Ben kaçıyorum, canımı kaç.
Benim canım full neredeyse. Ben oyalarım bu adamı.
2 1 1 1 buçuk 1 buçuk. Hakan kaç rekkime. Şu parlaklığı arttırabilseydim güzel olacak.
Kaç.
Yakmaya çalış.
Burada yakılamam şu an. Yakılacak ortam değil.
Adam arkan dön bir kere, oltalı oltan varsa.
Uf uf, yakınlaşmış lan adam. 6 kalbim falan kaldı benim.
İşte oyala oyala oyala.
FNS şey yaptım bu. Spawn. Yanmadı gerizekalı.
Neyse ben şu brightness'ı arttıracağım lan biraz. Adamın adı ne? Ay.
Aa, sikeriz biz bunu.
Ah. Nerede bu?
Karşıda.
Oo gel gel yanıma gel. Kalbim çok az.
Neredesin? Kaç kaç. Oğlum gel arkaya doğru gel.
Rekt atarız. Abi şimdi aynı yandım, Allah belanı vermesin.
Of ölüyorum. 4 kalbim var Ahmet. Ahmet bana ne işliyorsun adam gerizekalı.
<laughs>
Öldüm.
Ben öldüm ben. Dur Allah lan git de dal şu an. <laughs>
<laughs>
Abi çok malca oynadım ya, helal.
Uf Katniss. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Ahmet'in kanalından aşağıda bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar.
Kendinize iyi bakın. Videoma like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.